Perspektif programından herkese merhaba. Her hafta olduğu gibi ekonomi gündeminde yazılanları, çizilenleri, makaleleri, açıklamaları ekonomist Güldem Atabay ile konuşuyoruz. Güldem Hanım merhaba, nasılsınız?
İyiyim, iyiyim Sinan Bey. Siz nasılsınız? Merhaba herkese de.
Ben deyim, Ben deyim, çok teşekkür ederim. Yoğun bir hafta oldu. Mehmet Şimşek açıklamalarıyla, tweetleriyle bir taraftan tabii geçen hafta Fitch'te bırakmıştık. Fitch'ten sonra açıklanan veriler, raporlar ve e, özellikle altın ve döviz tarafındaki hareketler çok tartışma yarattı. İsterseniz bu hafta altınla başlayalım. Çok tartışıldı, bizim programlarımızda da tartıştık. Altına neden bu kadar hücum var? Altında ne oluyor? Altındaki bu e, hareketlilik devam edecek mi? Siz ne görüyorsunuz?
Yani altında tabii e, hani klasik olarak çok bildiğimiz bir şey. E, Merkez Bankası Fed, A B D Merkez Bankası faiz arttırırken e, altındaki hareket durulur. E, faiz indirme dönemine başlaması öncesinde ve o süreç boyunca altın hareketlenir. Tam da şu anda oradayız işte. Fed'in faizleri zirvede, biliyoruz ki bu sene içinde işte önümüzdeki haftaki toplantısında bir tekrar açıklayacak yeni bir nokta grafik. Orada artık kaç indirme işaret edecekse ona göre e, piyasa konumlanıyor. Faiz indirecek, e, altın gidecek. Buna göre zaten önemli bir rally yaptı ama işte bu rallisinin arkasında sadece Fed'in faizleri yok bir süredir. Ee, bizim Merkez Bankamız da dahil olmak üzere ve hatta bayağı önde e, giden olmak üzere e, merkez bankaları altın alıyorlar. E, hem dolardaki bağımlılıktan dolaylı olarak uzaklaşmak için, e, kendileri varlıklarını güçlendirmek için böyle bir hareket var. İkincisi tabii ki jeopolitik e, riskler eşliğinde e, dünyada bir altın talebi körüklenmiş oluyor. Bu Ukrayna'nın işgali buna e, tetikleyen nedenlerden bir tanesi. Diğer tarafı da işte Orta Doğu'da izlediğimiz e, halen devam eden e, işte Gazze e, etrafında şekillenen artık bölgesel, lokal savaş diyelim. Bunun yarattığı işte riskler sebebiyle altına üç boydan, e, üç koldan bir talep var. Hatta işte bu hafta sanıyorum J P Morgan'dı, e, işte iki bin dolar ons fiyatının iki bin üç yüzü, e, işte iki bin iki yüz civarından iki bin üç yüze çıkacağına mutlaka oradan da iki bin beş yüz olma potansiyelinde gelişmelere göre mümkün olduğunu söyledi. Ee, bir taraftan da işte Fed gelen enflasyon verileri, Fed'in e, enflasyonla mücadelesindeki faiz indirimini biraz daha yavaş, piyasanın beklentisinden daha geç başlayabileceği e, beklentileri bu çok hızlı giden altın fiyatlarında belki bir iki aylık bir duraksama yapacak olsa da son bir e, yüzde on, yüzde on beş daha herhalde marjı var. E, önemli yani altın her zaman, e, Türkiye'de zaten öyle, hani dünyada da önemli bir korunma ve yatırım aracı olarak görülmeye devam ediyor.
Altın demişken gündemimize geçmeden önce bu programımızın sponsoru NadirGold'a teşekkür etmek istiyorum. NadirGold hakkında kısaca bilgi vereyim. nadirgold nokta com üzerinden her bütçeye uygun bir ila bin gram arasında altın satın alımı yapılabiliyor. Ee, tüm Türkiye'ye değerli maden gönderimi yapıyorlar. Banka hesabınızdaki dijital altını sadece birkaç adımda nadirgold nokta com'da sertifikalı fiziki altına çevirebiliyorsunuz. Bu çevirdiğiniz altınlar da ücretsiz ve sigortalı kargoyla adrese kadar yollanıyor.
Daha ne isteyelim, değil mi? <laughs> Çıkıp sokağa kendimiz almamız gerekmiyor. E, sertifikası var, bir taraftan sigortası var. Ve bence daha önemlisi bizim işte Türkiye'de kadınların, e, koruma, ç-, ç-, iş gücüne katılım oranı yüzde otuz olan, e, kadınların Türkiye'de korunma, e, ve gelecek güvencesi altın. Hani her arttırdığı kuruştan gidip böyle bir külçe alması gerekmiyor. Çok az miktarlarla evine kadar hizmet ayağına kadar gelebilecek olması bence önemli bir fırsat. Teşekkür ederim NadirGold'a.
Detaylı bilgileri açıklamalar kısmında ayrıca bulabilirsiniz. Güldem Hanım, hızlıca gündemimize dönecek olursak altın dedik.
Evet.
İsterseniz altından gazeteci Erdal Sağlam'ın dünkü on Haber sitesinde yazmış olduğu yazıda da söz ettiği Mehmet Şimşek'in yapmış olduğu tespitlere ve sonrasında Mehmet Şimşek'in yaptığı toplantılardan çıkan bazı kulis bilgilerine geçelim.
Hı hı.
Burada Mehmet Şimşek'in ben anlamıyorum ki niye hala döviz veya altın alınıyor? Açıkça da söyledik, T L bu süreçte değerlenecek diye bir açıklaması var. Sonrasında ekonomi nokta com'da çıkan haberde de iş insanlarıyla yaptığı Mehmet Şimşek'in görüşmeye ilişkin bazı bilgiler aktarılıyor. Orada da Şimşek'in iş insanlarına özellikle kur ve vergi tarafında önemli mesajlar verdiği, kura gerekirse müdahale edilebileceğini, Ö T V, K D V tarafında artışlar yapabileceğini vurguladığını görüyoruz. Siz Mehmet Şimşek'in bu açıklamalarından, e, kulislere yansıyan bu bilgilerden ne çıkarıyorsunuz?
Yani, püf, e, şimdi Mehmet Şimşek yabancı yatırımcı buraya çekmek için bildiği yöntemlerle elinden geleni yapıyor. E, o sorusundan şunu anlıyoruz, çok sevgili Erdal Sağlam'ın yazısından. Hani neden, e, güven olmuyor diyor aslında anlattığım politikaya. E, neden hani biz bu kadar açıkça Merkez Bankası olarak, biz hani ekonomi yönetimi olarak ilan ederken bakın T L enflasyona göre reel değer kazanacak, e, T L'ye dönün mesajını çok güçlü bir şekilde ilan edip neredeyse itiraf ederken hani enflasyonla artık kalan kısımda ana olarak bununla mücadele edeceğiz diye. Neden bu iş olmuyor da işte insanlar, e, seçim öncesinde hızlanmak üzere dövize koşmaya devam ediyorlar. Şimdi Mehmet Şimşek'in, e, daha önce bakanlık yaptığı ve hükümetin ekonomi kadrolarında görev aldığı döneme bir dönelim. E, hatırlayalım iki bin beş iki bin dokuz, e, bölük pörçük olmak üzere iki bin, e, işte on beşlere kadar, e, olan, e, iki bin sekize kadar olan bir süreç. E, bu taraflarda işte A K P'nin seçildiği dönem, e, Avrupa Birliği ile ilerleme sürecinin açılması, I M F programının devam etmesi, e, küresel piyasaların verdiği destek, bütün bunlar Mehmet Şimşek'in ağzından çıkanın, e, gerçekleştiği dönemlerdi ve, e, bir Cumhurbaşkanlığı sistemi yoktu. E, bakanlık sistemi vardı, parlamenter sistem vardı ve sözünün bir ağırlığı vardı. Çünkü, e, kurallar, düzenler, kurumlar, e, işleyişi çok farklıydı. Şimdi olduğumuz bugün de Mehmet Şimşek'in gelmesi, e, tabii ki yine beklentileri değiştirdi. Beklentileri değiştirirken, e, yabancı yatırımcıları özellikle çok olumlu yöne döndürdü. Fakat yerli tarafta bu hareketin bu kadar olumlu olarak satın alınmadığını anlıyoruz piyasalardan. Neden? Çünkü biz iki bin on sekizden beri bir süreç yaşadık. Cumhurbaşkanlığı süreci, işte Merkez Bankası'nın başına gelenler, e, arkasından yönetilme biçimi, kurumların, e, eksiltilmesi, hatta işte bütün özelliklerinin, söz haklarının, meclis buna dahil, Anayasa Mahkemesi buna dahil, bunların yok edildiği bir dönemde Mehmet Şimşek'in ağzından çıkan söz daha önceki dönemdeki gibi değil. Sanıyorum kendisi de bununla tanışıyor. Yabancı yatırımcılarla daha çok görüştüğünü biliyoruz, görüyoruz. Çünkü hedef oydu seçimden sonra göreve geldiğinden beri. Oradaki ağırlığının karşılığı, orada belki değişmeyen bir ağırlığı var. Türkiye piyasalarında artık yok. Neden? Çünkü arkasında bir cumhurbaşkanı var ki bir gecede bir kararnameyle istediğini görevden alıyor, istediğini değiştiriyor, her şeyi yapabiliyor. O yüzden de biz ekonomistler olarak belki hani sizle de bu programda konuşuyoruz. Bu kadar faiz artışından sonra hani T L'de kalmak daha rasyonel gözüküyor. yüzde elli beş mevduat faizleri buluyorsunuz. Ama işte Şubat ayı enflasyonu gösterdiğine göre belki bir iki faiz artışı daha yapıldığında gerçekten dövizde kalmanın bir anlamı yok. Ee, hani mevduatla bir daha uzun vadeli mevduat ya da tahville, e, bunu işte para kazanabilirsiniz. Olabilir, böyle bir zemin var dediğimizde bize de inanılmıyor. Ee, ben çok duyuyorum, e, böyle arkadaş sohbetlerinde seçimden sonra dolar T L kırk beş olacakmış diye. Hayır, olmayacak <laughs> yani hani olması için bir neden şu anda yok. Bunu anlatamıyorum. Mehmet Şimşek de demek ki bunu anlatamadığından, e, yakınmakta. Ve bunun temel sebebi mevcut içinde olduğumuz sistem ve güven krizi. Bu güven krizini yaratan da Mehmet Şimşek'in ayrıldığı dönemle Mehmet Şimşek'in geri dönem, e, geri döndüğü dönem arasında ekonomi politikaları ve bunların, e, uygulanma biçimleri. Yani bir Kavcıoğlu Nebati döneminin, e, unutulması, affedilmesi, e, T L mevduat birikimi potansiyel olabilecekler bireyler açısından sanıyorum o kadar kolay değil. Yani söz, e, evet ağır olması gerekiyor ama önce, e, aksiyonla bu enflasyonun düştüğü görülmesi gerekiyor ki, e, insanlar buraya tekrar yönelsinler. Yani sadece faiz arttırmakla değil, güveni perçinlemek için başka adımlar atılması gereğini de herhalde kendisi de yavaş yavaş, e, iyice idrak ediyor. Hani fa- farkında olmuyor olması mümkün değil. E, tecrübesi ve zeka seviyesi olarak. E, ancak biraz daha idrak ettiğini e, düşünüyorum ben de bu açıklamadan.
Siz güven eksikliğinden söz ettiniz. Bugün Merkez Bankası'nın piyasa katılımcıları anketi açıklandı. Geçen hafta H S B C'nin dolar kurunu yıl sonu için otuz altı seviyesine çektiğini görmüştük. Piyasa katılımcıları anketine göre dolar tahmini yıl sonu için kırk dört nokta elli üç oldu. Bir taraftan bu bilgi var. Diğer taraftan rezervleri her hafta takip ediyoruz ve rezervlerdeki erime devam ediyor. Öyle ki swap hariç net rezervler eksi elli üç nokta dokuz milyar dolara düştü ki bu seviye yeni yönetim öncesindeki seviye aslında. Bunları bir arada nasıl okumak lazım?
Merkez Bankası bek-, piyasa katılımcıları anketi, işte, e, dün itibariyle ben gördüm Forex'in faiz, önümüzdeki hafta P P K var, Merkez Bankası faiz toplantısı var, orası ile ilgili beklenti anketi e, ve işte Mehmet tam da Mehmet Şimşek'in sözleriyle örtüşüyor. Yani bir güven krizi var. yüzde otuz altı enflasyon beklentisine piyasa inanmıyor. Piyasa ne diyor? Hani bu faiz seviyesi, bu maliye politikası eşliğinde ola-, olup olabilecek sene sonunda işte, e, senin Merkez Bankası olarak söylediğin yüzde otuz altının üzerindeki artı eksi marjın da üzerinde yüzde kırk dört değil, daha da yukarı gider bir şekilde. Dolayısıyla faiz, e, değil indirimi, faiz arttırımı konuşuluyor. Fakat işte Forex anketine bakıyoruz. Mart ne bekleniyor onun yerine? E, Mart ayında faiz arttırımı beklenmezken diyorlar ki herhalde sözel olarak biraz daha ciddi bir eleştiri gelecek, e, buraya diyorlar. Hani bu bir sorun. E, neden arttırması gerekirken seçim öncesinde arttıramıyor? Tekrar Merkez Bankası'nın, e, gerekeni gereken zamanda yapabilecek mi endişesini körükleyen bir durum. Çünkü anketten ne çıkıyor? Nisan ayında seçim bitsin mutlaka arttıracaktır deniyor ve hani karışık, maksimum sene sonu yüzde elli deniyor. Ee, ama hala işte medyan beklenti yüzde kırk beş, yani orada da kalabilir diyor, e, aslında. Dolayısıyla burada Merkez Bankası'nın hedefine yönelik, e, adımlarının etkili hızda gelmediğini, e, ve piyasa beklentilerindeki bozulmayı artan enflasyon, e, verileri eşliğinde bunu yapamadığını görüyoruz. E, ve bir taraftan ne oluyor? İşte kur korumalı mevduattan çıkış devam ediyor. İşte eğer notlarıma bakıyorum. E, zirvede yüz yirmi milyar dolarken işte seksen milyardan tekrar yetmiş iki milyar dolara inmiş durumda toplamda. Ve bu sırada da, e, tabii ki döviz mevduatı artıyor. Çünkü işte o konuşum var, o, o söylem var. Seçimden sonra kırk beş olacakmış diye insanlar dönüyor. Kur korumalı mevduat neden vardı? Çünkü biz onu baştan beri söylüyorduk. Kur korumalı mevduat dediğiniz dövize endeksli bir, e, para. Yani döviz mevduatı gibi bakılabilir. Eğer onu teşvik etmekten, cazip olmaktan çıkarıyorsunuz, insanlar, e, evlerine dönüyorlar. Ev olarak gördüğü yerde ne yazık ki bu politikalarla Türk lirası değil, e, işte dolar, euro, e, ya da altın olarak görüyor ama Yani bu süreç devam ediyor. E, Merkez Bankası giriş sağlayamıyor. Çünkü yabancı yatırımcı raporuna bakıyoruz. Olumlu ton var, Fitch not arttırımı var. İşte Moody's bankalarla ilgili aslında e, olumlu bir rapor gibi bir şey de açıkladı. E, ama ona rağmen işte brüt rezervler sene sonunda yüz kırk bir milyar dolardan yüz otuz buçuk milyar dolara inmiş. Net rezervler otuz beşten yirmi nokta sekize inmiş. Yani bir on beş milyar dolar Merkez Bankası rezervlerini harcamış. Ee, işte bankalarla yaptığı swaplar neredeyse yatay kalmış ama swap hariçler dediğiniz gibi hani seçim öncesindeki o korkunç seviyelere neredeyse geri dönmüş. Halbuki sene sonunda otuz yedi buçuk milyar dolara kadar düzelmişti açık, hala açık. Şu anda tekrar elli beş milyar dolara doğru koşuyor, elli üç nokta dokuzda. Yani bunlar çok kırılgan dengeler. Ee, o, o da zaten bizim önümüzdeki hafta Merkez Bankası toplantısını gerçekten önemli hale getiriyor. Eğer e, bazı birkaç yabancı bankanın yazdığı gibi e, biraz faiz artışı yapar ise orada, o biraz da böyle hani atmasyon şeklinde değil. Gerçekten enflasyon dinamikleri benim kendi modelimde Mayıs'ta yüzde yetmiş dört gösteriyor şu anda. E, ondan sonra da sene sonunda ben e, zorlayarak biraz hatta son çeyrekte iyimser rakamlar oraya e, koyarak e, çıkarabildiğim şekilde yüzde kırk dokuz, yüzde elli buluyorum en iyi ihtimalle. Şimdi politika faizini yüzde kırk beş tutarsanız önümüzdeki sekiz dokuz aylık enflasyon oraya giderken buna e, hani kimse işte para getirmiyor. Hadi faiz, faiz arttır deniyor. E, Mart'ta bunu yapmayıp Nisan'da yaparsanız e, ne olacak önümüzdeki aylarda? Hani bunun endişeleriyle yabancı yatırımcı da gelmiyor. Piyasa Godot'yu bekler gibi hani o, o Merkez Bankası önden adım atmasını bekliyor. Nasıl sekiz buçuk kırk beş yaptı, hatta ilk yaptığında politika faiz artışını önce bir yüksek yaptı, durakladı, bu doğru değildir dedik e, yüksek sesle. Tekrar işte Cevdet Akçay ve ekip değişti, hızlandı ve normalleşti. Şimdi enflasyon buraya giderken sene sonunda yüzde otuz altı inandırıcı değilken yüzde kırk beşte kalmak majör bir hata olacak. Merkez Bankası ne yapması lazım? Ben bunu görüyorum. Bakın elimde serbest. Serbest bırakılıyorum. Gerçekten bütün bu işte rejimin e, Cumhurbaşkanlığı sistemi ve eskiden olanlara rağmen ben gerekeni yapıyorum deyip Mart'ta faiz arttırırsa burası çok sakinler. Seçimden sonra biraz daha rahatlar. Az önce e, konuşurken belki değinmedik bu Şimşek'in sözleri içinde e, çok ilginç olan iki şey daha vardı. Bir tanesi hani kurlara müdahale edebileceğiz sözü. Hemen hızlıca bir <laughs> geçiş yaptım oraya ama onu da atlamadan e, atlamayalım yani. Diyor ki e, kurlara müdahale edebiliriz gerekirse diyor. Yani şu anda kurlara zaten müdahale var. Bunu hani Sarı Sultan biliyor. Bunu hızlandırabiliriz anlamında ve de derinleştirebiliriz anlamında söylüyorum. Ben öyle anlıyorum. İş adamları diyor ki yatırım yok kardeşim diyor. Hani bana para için gelmeyin. Bundan sonra politik olarak ben size e, kamu bankalarından böyle tatlı tatlı krediler çıkarttırmayacağım. Aynı zamanda işte bu faizi düşürme dönemi gibi zaten genel olarak reel sektörü bu anlamda desteklemeyeceğim. Ben hani faizi yüksek tutacağım. Siz de bu maliyetlere katlanacaksınız diyor. Yatırım yok derken bir taraftan da İşte otoyol, havaalanı yeterince yaptık e, diyor. Yani bu tabii bunların yapılma biçimlerini de biliyoruz. Genelde iktidara yakın şirketlerin alıp nemalandığı düzen bu. Hani onu da yapmayacağım diyor. Bu politik olarak çok büyük bir duruş aslında. E, diyor ki benim tek sözüm işte organize sanayi bölgelerini limanlara bağlamak. Bunun için demiryolu. Bu da çok güzel ve doğru bir yatırım. Hani orada devam edeceğim diyor. E, bir de tabii e, Ö T V, K D V artışı mesajı veriyor. Şimdi hep diyoruz ki mali politikanın işte para politikasına uygun sıkılaştırma gelmesi lazım. Ama e, vergi artışlarından bahsediyor yine, harcamaların kısıtlanmasından bahsetmiyor. Şimdi K D V'de genel olarak işte yüzde on sekiz olanı yirmi beş, yirmiyi yirmi iki yapmayacağım diyor ama çok düşük olanları arttıracağım diyor. Şimdi çok düşük olan ne? Hemen benim aklıma dün e, temel gıda geldi yüzde bir. Temel gıdayı arttırdığımız anda biz yine çok dar gelirlerin üzerine yüklenmiş oluyoruz ve bu enflasyonist bir etkisi de oluyor. Halbuki harcamalardan bahsetsek biraz daha iyi olacak. Tabii Mehmet Şimşek çok ilginç bir şekilde hemen bu son cümle olarak da söyleyip susuyorum. Ee, diyor ki bütçe açığını ve İngilizce yazdığı tweette söylüyor bunu. Çünkü yabancı yatırımcıya pazarlıyor aslında Türkiye'yi. Ee, buradakilerin çok e, siz zorlanacaksınızdan sonra bunu söylemiyor. Deprem harcamaları dahil bütçe açığını ben iki bin yirmi dörtte yüzde üçün altına indireceğim diyor. Bu çok iddialı bir hedef. E, çünkü yüzde altı buçuk yedilerden bahsediliyor ve orta vadeli e, programın da ötesinde, yani bize kamunun ilan ettiği, resmi olarak ilan ettiğinin ötesinde benim kafamda başka bir program var diyor. Bu da çok ilginç. Hani bunu yapabiliyor olması da çok ilginç. E, ama böyle bir söz veriyor. E, ben yapabileceğini bu kadar sanmıyorum. Çünkü gelir arttırmakla o bütçe açığı öyle daralmıyor. Harcamaları kısmanız lazım. Ama e, hani yana yakıla buraya para çekmek için elinden geleni yapıyor. Çünkü az önce bahsettiğimiz eksi işte net rezervlerin eksi elli dört milyar dolarda olması e, son derece kırılgan bir durum. Hem de faiz yüzde kırk beşe gelmişken son hamleyi Merkez Bankası'nın öncü giderek faiz arttırması olarak yapması gerekiyor. Arkasından da mali tarafta bizim harcama kısmı adımları görmemiz gerekiyor. Bakalım seçimden sonra neler göreceğiz.
Peki bu noktada bir de Profesör Bilge Yılmaz'ın tweetini sormak istiyorum. Orada bir duyum aktarıyor aslında Bilge Yılmaz. Diyor ki son dönemde piyasalarda oluşan panik Merkez Bankası yöneticilerini de telaşlandırdı. Merkez Bankası'nda üst düzey isimlerin Londra'ya gidip yabancı bir bankanın müşterileriyle kapalı toplantılar yaptığını öğrendim. Bu Merkez Bankası ve devlet ciddiyetiyle bağdaşmaz. Merkez Bankası yöneticilerin bu toplantılarını bu az önce konuştuğumuz bütün bu konularla beraber değerlendirdiğimizde ne görüyorsunuz?
Yani e, Bilge Hoca'nın e, dediği doğru, şöyle doğru. Siz her şeyi doğru yaparsınız. E, Ve ben de hani yatırım bankacılığı olarak kurumsal çalıştığım dönemde yurt dışından müşteri gelir, siz gider anlatırsınız. Sonra o müşteriyi, Türkiye'nin hikayesi caziptir, öyledir, böyledir. Müşteri gelir ve Merkez Bankası gibi kamu, kamu kurumlarını kendisi ziyaret eder. Siz de oraya eşlik edersiniz, işte raporlar yazarsınız vesaire vesaire. Merkez Bankası üst düzey yöneticilerinin e, yurt dışına gidip böyle kritik bir dönemde bakın işte bir takım sözler verip kapalı kapılar arkasında bunları açıklamadan ne konuştuğunu da bilmiyoruz. Hatta gittiklerini bile Bilge Hoca açıklamasa e, bilmiyoruz. Ne doğrulama var ne yalanlama var. Hani neden bu şekilde ayaklarına gidip aslında hani bu kelimeyi kullanmak istemiyorum ama dışarıdan bakınca böyle para dilenmek gibi. Bakın gelmiyor paranız, hadi gelsin. Seçimden sonra biz vallahi billahi şunları yapacağız diye önden bilgi vererek o parayı çekmeye çalışması e, işin işleyişi olarak bence doğru değil. Çünkü siz biraz da bindiğiniz dalı kesiyor gibisiniz. Önden veriyorsunuz. Eğer bunlar gerçekleşmezse zaten o para gelmeyecek. E, neden bunu bu şekilde yapıyorsunuz? Neden adımları burada atıp da e, önceden mesela işte Mart'ta faiz artışıyla e, yapmayıp da beklemiyorsunuz? Onlar gelip sizden ilgi, size ilgi gösterip e, yatırım yapmak için e, gelip konuşsun. Hani o işte bir terslik var. Bu da hani durumun e, aciliyet haline geldiğini, biraz panik havası olduğunu yansıtıyor. Ve şeklen evet son derece katılıyorum. Bence de yanlış. Merkez Bankası üst düzey yöneticileri kimler bunlar bilmiyorum. Başkanı ima etmiyor. Sanıyorum başkan yardımcılarını ima ediyor. Ee, hani onların kalkıp tam da seçim öncesi böyle bir dönemde oraya gitmeleri e, doğru değil bence de.
Bu konuyu kapatmadan önce Merkez Bankası ile ilgili şunu da sorayım. Geçtiğimiz haftalarda Merkez Bankası'nın P P K toplantılarının önümüzdeki aylarda ne karar alabileceğini konuşmuştuk. Siz de söylediniz, e, bu toplantıya ilişkin de beklentiler artıyor. Benim size sormak istediğim şu aslında, geçen hafta yaptığımız programda J P Morgan'ın önümüzdeki ay Nisan ayındaki toplantıda beş yüz puanlık bir artış beklediğini konuşmuştuk. Deutsche Bank el yükseltti. Bu ayki toplantıda yapacak dedi. Siz bu sert artışı bu ay bekler misiniz yoksa siz seçimden sonra mı beklersiniz?
Ben bu ay beklemiyorum. Seçimden sonra beklerim. Onu da beş yüz olarak değil sanıyorum. Hani dilimler halinde beklerim. Ee, ama yapmazsa e, bu kadar aylık e, emeği çöpe gidecek. Çünkü son dönemde hani bunu geçen hafta da konuştuk. Geçen haftadan beri e, önlemler de arttı. Likiditeyi kısarak ki verdiği mesajda hani biraz dağınık anlattım ama ben faiz artışını durduruyorum. Bundan sonra daha e, makro ihtiyati önlemlerle buraya gideceğim diyordu. Şimdi likiditeyi kısarak faizleri olması gereken seviyeye taşıyor ama olması gereken seviye kırk beş ile uyumlu. kırk beş ise enflasyonla uyumlu değil, hatta enflasyonla uyumsuz. Dolayısıyla Merkez Bankası'nın önden gitmesi gerekiyor. E, ama Mart'ta bunu yapmasını ben beklemiyorum. E, Nisan'da da yapmazsa dediğim gibi Temmuz'dan beri atılan bütün adımlar çöpe gidecek. E, çünkü buraya yabancı yatırımcı gelmeyecek, beklentiler bozulacak, dövize koşuş e, en azından yaz aylarından sonra tekrar hızlanacak. Yaz ayları işte turizm, döviz girişleri vesaire. E, hepimize yazık olacak. Merkez Bankası'nın çabalarına da yazık olacak.
Güldem Hanım, çok teşekkür ederim. Dolu dolu bir program oldu.
Ben, ben teşekkür ederim. Dinleyenlere de seyredenlere de haftaya yeniden görüşmek üzere.